Efendim, tansiyon programımıza nereden başlıyoruz? Şükrü Paşa'dan başlıyoruz. Burada delikanlıları gördük. Abi merhaba.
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 Abi şu sopayı bir dengele dengele yapsan yan böyle de ondan yapsana. Böyle? Yok tamam böyle. Öyle değil canım sen de. Ha. Eyvallah. Ha. Olmaz mı? Hele belki deneyeyim. Ama bak sopanın buraya bakacağım başkanım. Bak bir tane de ben yapayım he.
He abi sen yap bir baksın.
Evet siz de görün sevgili seyirciler şöyle bak. Oo dengeye bak dengeye gör. Deniyoruz. Aa abi merhabalar. Hadi bakalım abi.
Abi isim neydi?
Abi isim nasıl?
Kenan Sarıçam.
Oo adaş. Senin adaşına.
Helal olsun Kenan abi. Elinden tut bak.
Kenan abi öbür elinden niye tutuyorsun sen ya?
Bak göreyim sen, senin yaşındakiler evden dışarı çıkmıyor sen.
Şu gözlere bak be. Harikasın abi. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Abi sıra sende. Hadi bakalım.
Abi bu odunun...
Denge yapıyoruz. Hele bir daha de.
Bula bula.
Dur elleme. Harikasın be. Süper. Evet. Alkışlıyoruz, alkışlıyoruz, alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Evet, süpersiniz. Abi siz ne yapıyorsunuz burada? Burada ne yapıyorsunuz? Evet. Evet, Türkiye maçı başladı sevgili seyirciler. Şükrü Paşa'da. Abi gel sen de spiker ol. Spiker ol. Ha.
Ver abi.
Ha, anlat.
Abdullah topun başında verdi. Evet Rıdvan geliyor. Rıdvan vurdu, gol. <laughs> Selim verdi. Kasım, top Kasım'da, Kasım gidiyor. Kasım verdi Barış. Barış vurdu, gol. Gol. Evet Barış Bey, neler hissediyorsun?
Barış. Barış duygularını alalım.
Neler hissediyorsun?
Çok duyguluyum, çok duyguluyum. İlk golüm bu benim.
Vallahi.
Tebrik ediyoruz.
Aferin.
Sağ ol.
Hele bir bak abi kameraya.
Bak.
Mustafa Amir al.
Benim la ben. Rıdvan verdi. Abdullah gidiyor. Abdullah Salih aldı. Salih kaleciyle karşı karşıya. Kaptırdı. Selim verdi Muhammed. Hadi vur. Top sana verdi.
Rıdvan verdi. El var, el var, el. El, el topu bırak. El var.
Abi. Spiker el var dedi, öyle değil kardeş.
Spiker dedi.
<laughs> Evet. Evet, devam. Devam et.
Salih gidiyor. Salih verdi Abdullah. Kasım verdi. Kale boş. Korner.
Çöktü, öyle değil mi?
Geç.
Aha.
Buyur abi.
Teşekkür ederiz efendim. Programımıza bütün hızıyla devam ediyoruz. Şöyle kardeşimin yanına gidelim. Valla böyle akşam iftar saati geldi.
Ha, biraz oynadık biz de oturduk.
Milli maçı izledin.
Ha.
Ardından da öbür maçı izliyorsun he.
Burada oynadık biraz. Şimdi mola verdik.
Ha, yoruldunuz siz.
Oturuyoruz ha, arkadaşlar devam ediyor.
Anladım. Sen de denge çubuğu yapabiliyor musun?
Yok ya ben kendimi dengede tutuyorum.
He. Yok yani şimdi mesela eskiden daha böyle şey bunlarla bu çubuklarla ne yapıyordular?
Boy zor olduğu için.
Kılıç kalkan oynuyordular değil mi?
Koleçelik vardı bir de.
Ha, kola çelik. Ha, bravo.
Öyle bir oyunumuz vardı bizim. Ha, Erzurum'un koleçelik oyunu vardı.
Erzurum'un kola çelik. Harikasın kardeş vallahi.
Çok
Abi bir tane uzun hava söyle yorulmuşsun.
hiç iyi değil.
Demiyorum.
<laughs> Vallahi.
Demiyorum.
Yine mi siz abi?
Yine mi biz? Hele gel.
Merhaba.
Ama bu maçı bir anlatsana kardeş.
Abi on numara futbolcular, hepsi futbolcu maşallah. Zaten abi helal olsun.
Hangi yapalım? Helal olsun. Hepsini tanıyorsan değil mi?
He. Hepsini tanıyoruz.
Aha spikeri bulduk kardeş. Gel ama bu tarafa azıcık o tarafa kay. Ama bu tarafa. Sen istifa et. Az önce o anlattı. Şimdi sen anlatıyorsun abi.
Abi isimlerini bilmiyorum yalnız.
Ha. Tamam at bir tane ya.
Abi sakin. Ali Sami Yen'de oynarlar desen ya.
Kındırlandı değişti. He, aynen aynen.
Abi bu spikerlik yapar ha.
Hangisi?
Ama bu karı oğlan.
Karaoğlan.
<laughs>
Karaoğlan. İzlemiş sen bak sana diyor. Spikerlik yapar.
Abi ben sadece izleyiciyim ya.
Ama
Vallahi. Bu en iyi bu konuşuyor ya. Bu anlatsın. Yalandan iyidir ki gündemi değiştirir.
ha, yalanlarını değilsen gündemi değiştiresen. Sen anlat kardeş bir tane.
Abi yok vallahi ben anlatamam.
Ne olur ki ya? Yok benim spikerim daha iyi kardeş. Kaç oradan. Gel gel. Selamun aleyküm tekrar.
Aleykümselam abi.
Abi semavar.
Semaver abi.
Vallahi ey büyük semavar.
Gözü de semaver.
Erzurum deyince zaten çay gelir aklımıza değil mi?
Aynen abi.
Demin maçın spikerliğini yaptın ama güzel yaptın yani.
Yorulduk ya.
Şimdi bu arkadaşlar yapamadılar yani.
Çok oynadık. Bu arkadaşlar tanımıyor ondan.
Ha tanımıyorum. Tanıyanlar hangisiler?
He, bunlar tanımıyor. Ha, Abu Muhammed tanıyor.
Ha Muhammed abi.
Muhammed gel hemen.
Yok yok vallahi ben beceremem.
Ne?
Ben beceremem yok.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
He elhamdülillah.